Merhaba sevgili arkadaşlar. İkinci Beylikler döneminin üçüncü kısmıyla devam ediyoruz. Dediğim gibi oldukça fazla beylikler var bu dönemde. Candar ya da İsfendiyar oğulları Kastamonu ve Sinop olarak iki koldur ki Kastamonu kolu daha sonra Candar, Sinop kolu ise İsfendiyar oğullarını oluşturacak. Şemseddin Yaman Candar tarafından temelleri atılmıştır. Fakat birinci Süleyman da gerçek kurucu olarak kabul edilmiştir. Ki Karadeniz ticaretinde etkili olan Cenevizlerle mücadele vermiştir. Şurada gördüğümüz paragraf bir yorum sorusu olarak karşımıza çıkabilir. Der ki Candaroğullarından İbrahim Bey, Ceneviz ve Venedik'le yapılan deniz savaşlarında büyük başarılar kazanmış, birçok Ceneviz gemisini ele geçirmiştir. Bu duruma göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Deniz gücünün, donanma gücünün Candaroğullarında oldukça kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Kastamonu kolu ikinci Süleyman'dan sonra yıkılırken Sinop kolu da Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilmiş idi. Karadeniz havalisindeki bir diğer beylik Taceddinoğulları, bu da ismen aklınızda bulunsun. Canik Beyliği de denir. Tokat, Niksar, Niksar merkezlidir. Ordu Bafra'ya kadar da yayılmıştır. Birinci Beyazıt döneminde Taceddinoğlu Mahmud Osmanlı'ya bağlanmış. Ankara Savaşı'ndan sonra bir müddette devam etse de sonuçta Osmanlı Devleti'ne tabi olmuştur. İç Anadolu'ya doğru giriyoruz tekrar. Ahiler biliyorsunuz dini bir örgüt, esnaf örgütü, Ankara merkezlidir. Selçuklu'nun yıkılış sürecine girmesiyle birlikte yarı bağımsızlık kazanmıştır. İlhanlı, Eratna, Karamanoğlu ve son olarak Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Osmanlı'da Orhan Gazi döneminde hakimiyet altına alındıysa da kesin hakimiyeti birinci Murat döneminde sağlanmıştır diyoruz. Bir diğer beyliğimiz Eşrefoğulları Beyliği, Beyşehir, Seydişehir topraklarında Seyfettin Süleyman Bey kuruyor ki İlhanlılar Demirtaş döneminde, İkinci. Süleyman'ı öldürmesiyle yıkılış sürecine girer. Toprakları Hamit, Sahip Ata ve Karamanoğulları arasında paylaşılmıştır. Dikkat edin arkadaşlar, ikinci beyliklerin tamamına Osmanlı son vermiyor. Aralarında da paylaşılabiliyor. Eratna Beyliği hatta devleti olarak da geçer. Ali Alaaddin Eratna'dır kurucusu ki Moğol Noyanları yani komutanları da kuruluşunda etkilidir. Yani İlhanlıların bağlantısı vardır. Alaaddin Eratna'dan sonra beylik içinde iç karışıklıklar çıkmış. Beylikte vezirlik yapan Kadı Burhanettin Ahmet otoriteyi elinde toplamış. Hatta Eratna'yı yıkmış. Hatta sonrasında Kadı Burhanettin Beyliğini de kurmuştur. Arkadaşlar bunu da söylemiş olalım. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.